Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kara kalemle ayakkabı çizimi gerçekleştireceğiz. Daha önceki derslerimizde anlattığım tarama çizgilerinizle ve ara tonları uygulayarak istediğiniz bir ayakkabıyı çok rahat bir şekilde çizimini ve tonlamasını yapabileceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken temel nokta kağıdınızın ebatına göre ayakkabınızın büyüklüğünü ayarlayıp kompozisyonu düzgünce kağıda uyguluyor olmanız gerekir. Sağdan sola, üstten alta boşluklarınızı iyi bir şekilde ayarlayarak resme başlayabilirsiniz. Hemen bizler de çizimimize başlayalım. Elimize B serisinden iki B ya da üç B kurşun kalemi alarak çizimimize başlayalım. Söylediğim gibi sağdan ve soldan, üstten ve alttan boşluklarımı iyi bir şekilde ayarlayıp hemen taslak bir vaziyette karşıma koyduğum ayakkabımı bakarak çizimime başlıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Araştırma çizgilerimi ne kadar yoğun atarsam o şekilde doğru bir objeyi kağıdıma oturtmuş olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, taslak bir vaziyette hemen ayakkabıma kağıdıma oturttum. Bundan sonraki etapta da artık e, nerede gölgeler var, nerede ışıklar var detaylı bir şekilde ben ayakkabımı orantısını ayarlayarak aynı burada yaptığım gibi çizimimi daha net bir şekilde detaylandırmaya başlayacağım. Artık detaylandırmaya geçebilirim. Evet arkadaşlar, burada detaylandırmamı tamamladım. Bundan sonraki etapımda da artık ayakkabımı e, gölgesini ve ışığını iyi bir şekilde takip ederek kağıdıma yansıtmaya başlıyorum. Gölge olan yerlerde ne yapıyorduk? En koyu tonu uyguluyorduk. Ve o koyu tonu uyguladıktan sonra açma eylemine geçiyorduk çizgilerimizde.
Burada kurşun kalem kullanabilirsiniz. Eğer ayakkabınızda ince detaylarınız varsa, mesela benim ayakkabıda ince detaylar var. Mesela burada dikişlerim var. E, bu dikişlerde daha keskin ve e, o yumuşak dokuyu, ince dokuyu yansıtabilmem için ben kurşun kalem yerine uçlu kalem kullanmayı tercih ediyorum. Sizler de aynı mantığı uygulayabilirsiniz ekstra olarak. Mesela ipimde de ince detaylarım var benim. Ee, onun için de sıfır beş sıfır yedi kalemini kullanabilirsiniz. Gölge olan yerlerde en dip kısımlarda e, B serisinden yedi B sekiz B elinizde mevcutsa eğer buralara o kalemlerden kullanmanızı e, isteyebilirim sizden. Genel hatlarıyla artık ayakkabımız desen itibariyle oturmaya başladı.
Şimdi ayakkabımızın nereye gölge düştüğünü de tam net bir şekilde gözlemledikten sonra ayakkabımın gölgesini de zeminine işlemeye başlıyorum. Şuradan hemen bakıyorum. Ayakkabımın bu kısımlarında bayağı bir gölgelik var. Evet sevgili arkadaşlar, sizlere bu dersimizde kara kalemle ayakkabı çizimini, e, tarama çizgilerinin resme kattığı derinliği ve ara tonların bir desene farklı bir tarz kattığını görmüş olduk. Umarım bu dersimiz sizlerin çizimlerinize katkı sağlayacaktır. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.